Sevgili arkadaşlar, ben Şenol. Bugün başlıkta da belirttiğim gibi Mon Bazou'ya sıfırdan başladık. Part, e, her part on dakika civarında olacak. Çok uzun tutmayacağım. Şimdi oyuna yeni başladığınızda yapma, yapmanız gereken şeyleri hızlı hızlı anlatacağım. Hemen şu yumurtaları toplayın. Onların yerlerini tek tek göstereceğim size. Şimdi bu bölümden aracımızın şu hava filtresini takacağız. Jantını takacağız. Atalım onları. Şu anahtarımızı alalım. Hızlı davranıyorum bilerek. Yani on dakika içerisinde ne yaptık? İyi yaptık. Ee, yanılmıyorsam beş tane de hava filtresinin olduğu bölüme atalım. Şöyle gelişi güzel. Şuradan kaputu açıyoruz. Şunu indirelim. Evet, şimdi takalım şunu. Seri seri basit olan görevleri aradan çıkaracağız. Çarşıya gideceğiz. Çarşıdan hemen ne alacağız? Ee, bu ağaç budama makası var. Onu alacağız. İğne var. Ağaçlardan şurup elde ettiğimiz iğne, onu alacağız. Ağaç testeremiz de bu fazla olan sağda soldaki ağaçları keseceğiz. Bir tane eksik olacak herhalde bu. Şu bir daha takacağız. Sanırım bir tane daha getirmemiz lazım. Yo, tamam dedi. İyi. Bunu atalım şöyle içeriye. Şu buggy'nin parçalarını alın, hemen üstüne götürün. Onu da alıyor zaten. Sonra benzin bidonumuzu alacağız. Şu arabaya, şu arabayla gidelim çarşıya. Sağ tuş basılı tutuyorsunuz. Bu çıkıyor. Atın şöyle içeri gitsin. Evet, aracı indirdik. Şu küreğimizi alalım. Hazırlayalım yerimizi. Ne için hazırlayalım onu da söyleyeceğim. Selam vermeye gideceğimiz yerler var. Yan komşuya selam veriyoruz. O bizim eski kardeşimizmiş. Yan komşumuz. Yani çok eski bir dostluğumuz varmış. Oyun öyle diyor. Onu da nereden anlıyoruz? Bakın şurada Older Brother diyor. Ee, bu bizim Francis yan komşumuz. Bu Jacques, o petroldeki eleman. Yakıtı satın aldığımız. Bir de onun yanında var Norman diye. otuz üç defa daha önce oyun e, kendisi anneyle görüşmüş telefonda. Kalan on yedi defayı da biz arayacağız. Yani on yedi defa telefonda annemizle görüştüğümüzde fritöz çalışıyor. Fritözde patates kızartmamızı kendimiz yapabiliyoruz yemeğe. Bu sayede para vermiyoruz. Patates tohumunu aldığımız yeri de göstereceğim. Bahçemize ekeceğiz patatesi. Şimdi hemen şu Jacques'e selamımızı verelim. Yok, bu Jacques değildi herhalde ya bunun adı.
Şu yel değirmenlerinin olduğu yere gideceğiz. Orada bir tane kurbağacık var ya, anahtar. Onunla ee, şey var. Kenevir tohumu var orada. Bunu alıp ekeceğiz bugün hemen. Patates de ekeceğiz. Patatesin tohumu burada oluyor. Peyderpey çıkıyor arkadaşlar. Her zaman burada olmuyor. Bilginiz olsun. Bir defa mahsus oyun buraya koyuyor. Bazen yine ara ara burayı kontrol edin. Burada çıkıyor. Yemeği yapabilmeniz için patatesleri yetiştikten sonra bundan da almanız lazım. O peynir. Fritöze ekliyorsunuz onları. Sonra patatesleri de koyduktan sonra oluyor bu iş. Şuradaki adama da selam vermemiz lazım. Bu sabah yedi ile öğlen on iki arasında burada oturuyor. Sonra kayboluyor. Öğlen on ikiye kadar selamı verdiniz verdiniz. Yoksa bir daha veremezsiniz selamı. Evet. Ertesi güne kalır. Allah'ın selamı verin geçin abi, bir şey olmaz. Şimdi bu elemanla işiniz yok, onu söyleyeyim. Şu ablayla da işimiz yok ama mecburen buraya bir kere gelmemiz gerekiyor. O da niye onu da söyleyeceğim hemen. Bunun ayağının dibinde bir tane yumurta var. Yumurta topluyorduk ya. Onu alacağız şimdi. Şu altıya tamamlayacağız yanılmıyorsam. Evet, buradan da basıp gidelim. Yol sonunda bu varilleri falan satan yer var. Oraya gidelim. Orası da saat dörtte kapanıyor, on altıda. Önce oraları aradan çıkaralım, dönelim gelin petrole. Evet, hızlı hızlı yapıştırıyoruz. Şimdi bir iğne alacağız dedik. Bir tane bundan alacağız. Selam vereceğiz. Şuradaki yumurtayı alacağız. Gidelim şu petrole dedik. Tamamdır. Şimdi şu bidonu bir çıkaralım abi şuraya. Bu bir. Bidonun ağzını aç. Al bunu doldur. Evet. Kapatıyorsunuz. Bunlara selam veriyorsunuz. Bunun arkasında yumurta var. Böyle alabiliyor muyuz? Şöyle bir deneyelim. Tamamdır. Bunları da götürüp arabamıza koyalım. Şöyle. Bu şurupları kendimiz de üretmeye başlayacağız. O yüzden aldık o iğneli hortumu. Kamyoneti fullesek iyi olur ya. Bize hep lazım olacak abi bu araba. Gece yarışına o benzini götürüp şeye dökeceğiz zaten. König'e dökeceğiz. König'le gece yarışına gider ve elli dolar kazanırız. O öyle yener.
Allah! Yanlış yaptık. Diyeceksin niye yanlış yaptık? Bağ makasını almayı unuttuk. Bağ makasını al-, alsaydık çok iyiydi. Unuttum onu. Yapacak da hiçbir şey yok şu an. Gidip beş on tane ağaç satarsak ya da üç dört tane ağaç satarsak. Ağaç dalı bu arada, yani ağacın <laughs> kesilmiş halinden üç dört dilim satsak bile yetiyor. Gelir alırız. Yani yapacak hiçbir şey yok. Şu durumda ağacın birini feda edeceğiz. Normalde o makasla ağaçları ben yedekliyorum önce. Fide alıyorum. Fidan. O fidanı ektikten sonra o ağacı kesiyorum. Oyunda fidan almadan kestiğiniz ağaçlar gidiyor arkadaşlar. Fidan aldığınızda yedekliyorsunuz ağacı. Yenisi çıkıyor yerine en azından. Her ağaçtan bir defaya mahsus fidan alabiliyorsunuz. Onun için, e, ona dikkat edin. Hani bu partımızı bu şekilde bitirelim. Evimize geldik. İlk partı burada bitiriyorum arkadaşlar. İkinci partla yine devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.